1 2 2 alo A A Eko 1 2. <clears throat> Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi hükümetimizin bu yıl memurlarımıza yaptığı zammı açıklamak üzere burada bulunuyor. Zam yaptık. Yaptık. Memurlarımız olmasa biz ne yaparız? Ne yaparız? Lan biriniz açıklayın lan şu zammı.
Bize değil size düşer o, siz açıklayın.
Hay zammını.
Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim?
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yılbaşında koruz üstüne. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Bakın. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum. Senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Memurlarımıza tam 75 kuruş zam yaptık. Ama zam yaptı, zam 75 kuruş zam yaptı.
Efendim?
Ya böyle bir şey yapacaksanız efendim, niye çağırdınız bizi buraya efendim?
Girmeyin, kalkmayın.
Hadi hadi çıkalım. Ya gidelim ya, böyle şey mi olur ya?
Gene çorba oldu, hadi gidelim.